Sizlerle beraber oyun oynayacağız. Yanımda kuzenim var. Onunla bu oyunu oynayacağız. Ya oyun bozuk arkadaşlar. Oyun gitti. Bu arada. Ha, gitmedi. Ar- arkadaşlar Galatasaray mısınız?
Avrat künye yapıp burada anne.
Fener mi?
Avrat künye yapıp burada.
Bence Galata arkadaşlar.
Bence Galatasaray ya. Çünkü ya bizim ailenin hepsi Galatasaraylı.
Evet, benim üç iki tane kuzenim var.
He.
Onlar YouTuber. Ben de YouTuber oldum bir gün.
Aman onlar da istiyor ki sadece bizi alın.
Artık onlar bana yardım etti.
Öf.
Destek çıktılar. Ben de YouTuber oldum.
Ne getirdiler leğenle şey?
Yeni videolarım bunlar.
Bilmiyorum, ben hiç görmedim.
Eymen, Kral Eymen yazın çıkar.
Ellerinde bir e, şey
Arkadaşlar.
Oyundan attılar.
paketi vardı.
Oyundan çıktık arkadaşlar yanlışlıkla.
Göstermedi de
Civil civil kızım.
Y, B, J, E.
görmedim ben.
Ha.
Arkadaşlar.
Hadi be
Hadi
Gördüm ben.
başlasın.
arkadaşlar, çok beklettim sizi.
Civil poşeti vardı ellerinde.
Özür dilerim biraz.
Anne canlı yayın çekiyor bunlara.
Bakın konuşuyoruz. Aa, diyorlar ki.
Bir sürü bir ton.
Evet arkadaşlar.
Lan kızım tükendi, giyemeyeceği kadar kıyafet var abi.
O, oyun oynayacağız. Arkadaşlar açılmıyor ya.
Oğlanın altına alıyorlar, ona soluyorlar.
Sizi bekletmeyin, başka oyun oynayalım.
Değil mi?
Oğlanı
Of,
Hı.
bulamıyorlar, oğlanın altına diyorlar de.
İnternet çekmiyor.
Nasıl ya?
Bari çalışayım kızım, bulamıyorum.
Kanka internet var.
Abi ne oluyor arkadaşlar?
Bari bir geliri varmış kardeşlerinden para geliyor.
Arkadaşlar
Kim alıyor?
Ya gayet iyi.
ya girmiyor arkadaşlar. Başka oyun oynayalım arkadaşlar.
Tamam başka oyun oynayalım.
Arkadaşlar P U B G oynayalım.
P U B G'yi boş ver.
He?
Şunu oynayak.
Pro oyunu oynayacağız.
Dur bekle.
Pro.
Kanka. Çok güzel. Yazacağım.
Arkadaşlar ben bu oyuna efsaneyim yani. Yeni yükledim daha, çok iyi. Fener ağlama.
Fener ağla lan. Galatasaray daha iyi.
Ya yok.
Fenerler. Galatasaray oluyor oğlum.
Nizam diyor şu dur diyor, işlerim bir diyor şey olsun diyor.
Galata en büyüğü, en büyüğü. En iyi takım.
Yaza kadar bir bakayım diyor.
Portekiz.
Portekiz.
Şu evi alayım satayım bir şeyler yapayım diyor.
Ronaldo'nun takımı.
Portekiz de güzel.
Arjantin Messi.
Hep alayım diyor.
Neymar Brezilya. O
Brezilya çok iyi.
Bu ay satılacak bu.
arkadaşlar size YouTube e, herkesin şeyini söyleyeyim. E, Ronaldo, Portekiz, Messi, Arjantin,
O emlakçının kayınbabasıymış. Siz
Kuzenim konuşuyor.
Ney, Neymar, Brezilya, e, Mbappe, Paris.
Aman git işinizi sağlam alın ha. Allah muhafaza, dolandırılma.
bilmiyorum anne, kısmete gözde varsa olur.
Arkadaşlar şu an kuzenim konuştu biraz. Soru sordu. Şu an ben oynayacağım.
Bilenler yoruma yazsın.
Ne diyorsun anne?
Bence bence Galatasaray daha iyi.
Hangi takımı seviyorsunuz onu yoruma, yoruma yazın.
Yarın işe varmış. He. Yarın yaparım.
YouTube'a yazın.
Demirci mi? Hı hı.
Çok sevap alacağım.
Devam et.
Çok. Peki üç günü mü tutmak lazım?
Bak bana bak, yayın yapıyorum bak.
Yok, bir tane tutacağım.
Uygulamada yapıyorum.
Bir daha tutarız o zaman.
Gel gel.
Kanka şunları at ya.
Hadi.
Yarından sonra
Bas bas.
Aga. Gel gel.
Aga bana bak aga.
Gel otur.
yani ama bir
Devam et.
Ya şunu at ya.
tane tutacağım. Çünkü şey
Gel otur lan yaslan.
Bana bak sen.
hı?
Arkadaşlar
Oğlum parkur yap diyor lan. Dur.
parkur yapıyor arkadaşlar bakın.
Ben geldiği gibi atarsa sana ben tutamıyorum.
İşte drift atacağız.
Kanka çok iyi oynuyor Eymen.
Çocuklar
Tamam diyorsun.
Evet arkadaşlar ben çok iyi oynarım.
Ay kız lan ver şu telefonu hadi.
Hadi.
Ver artık. Lan ver ver.
Tamam tık ya.
Arkadaşlar çok iyi oynuyorum var ya. Arkadaşlar tamam. Bana bakın şimdi. Şimdi bir basıyoruz.
Haberine bakıyorum
Bana bakın arkadaşlar, yani böyle drift atan var mı aranızda? Bak dönüyorum arka arka.
Kanka bu oyunu yükleyin arkadaşlar.
On gibi
Hepimiz birlikte oynarız. P U B G'de oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, yarın sabah oynarsanız oynarsınız.
Memurlar bekleyemem ya.
Arkadaşlar oyun bitti.
dört bin doksan dört lira aldık.
Çünkü bunlar
Niye?
Hemen az.
değil çünkü.
Arkadaşlar e, yayın yapmak istersen bir tane uygulama var. Onun ismini siz... Tamam. Arkadaşlar ismini unuttum.
Onlar da öğrenir vallahi bilmiyorum.
Bedava kutu mu? Arkadaşlar. Ya tekrardan başlayınca çok kötü oluyor. Arkadaşlar ya bu oyunu ben biliyorum arkadaşlar, öğretmesine bile gerek yok. Yani
Ha niye öğretiyorlar ya?
bebe oyuncağı.
Bebe oynar bunu.
Evet aynen, bunlar bebe oyunu arkadaşlar.
Çok basit bir oyun.
Evet acayip basit. Ben bu arabayı bayılıyorum ya. Çok iyi gidiyor.
Bu araba çok iyi.
Evet arkadaşlar şimdi oynayalım. Siz beni görün bir. Öp bir drift atın. Ne oluyor lan?
Bak yarışa gireceğiz, tamam mı? Çok iyi oyna.
Ben... Tamam.
Çarparsam ben alacağım.
Tamam.
Ben duysun güzel oynuyorum.
Harbiden ya. Ama
Bana şu telefonu versene iki dakika. Niye bekle diyorsunuz ya?
çarparsa
Hiç elim almıyor mu telefonu?
ya ya
Ver.
Şuna da bakacağım tamam bir dakika.
kırmızı şey çıktı, ne olur.
Bir şey olmaz.
Arkadaş şimdi başlıyorum. Hazırım. Başla.
Drift atmaya çalışıyorum aga.
Yani direkt atma, boş ver, yoluna bak sen.
Uf, sesi geliyor. Hem drift oluyor ya. Aga ben çok iyi oynuyorum da burada kötüyüm aga.
Lan o kadar basmayacaksın lan. Tek tek basacağım bak şöyle.
Belki emekli ikramiyesini alınca gelir.
Aga ben sen hızlı gidiyorsun ama.
İkramiye de gidiyor. O Ali'yi de şey yapıyorlar ki.
Arkadaşlar burası kesin, burası unutun. Yani aklınızda unutun arkadaşlar.
Yok, onu
Ben burada kötüyüm arkadaşlar. Kuzenim verdi burada.
dedi, bilgisayar görüntüsü dedi.
Biraz ama ya birazını verdi.
Nurani'yle bir
Birazdan patlama yaşanacak.
dedi.
Ama telefon çok sıcak. Yayın bitirecek mi ya?
Birine
Hadi arkadaşlar, bugünlük son şarjımız bitecek.
Siz benim videolarıma bakın.
Elif yengeme mi veriyordu
Görüşürüz.
Bir sürü ya.
işte?
Görüşürüz arkadaşlar.